Evet arkadaşlar, yeni modelimin anlatımına geçiyorum. Bu mesafede 15 zürafa bıraktım ben. Tam ortasına ipimi sabitliyorum. Modelime küçük bir kiprik yapımıyla başlıyorum. Modelimin orta kısmı Keloğlan olacak ama 4 katlı Keloğlan yapmanız yeterli olacaktır. Bu şekilde ilk kipriğimi bıraktım arkadaşlar. Şimdi geri dönüyorum aynı zürafanın içine. Tekrar diğer tarafa geri dönüyorum arkadaşlar. Ve son kez, dördüncü kez geri dönüyorum. Dediğim gibi 4 katlı bir Keloğlan yapımı olacak. Orta kısmımızı bitirdik arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi yan zürafamıza direkt ipimizi geçiş yapıyoruz. Burada Keloğlanımızın diğer tarafındaki yan zürafaya geçiş yapıyoruz. Yalnız arkadaşlar gördüğünüz gibi videoda da gösterdiğim gibi yüksek bir geçiş olsun. O arada bir mesafe olması gerekiyor modelimizin kurumu için. Tekrar geri dönüş yapıyoruz. Arkadaşlar ben modeli çift renk yaptığım için öncelikle ikinci rengimi iğneme ipi takıp ikinci telimi oraya sabitliyorum. Çünkü tek tek yapıp tel koparmak yerine sürekli hani sürüterek yapmayı tavsiye ediyorum sizler için de. İpimin ucunu oraya sabitledim arkadaşlar. Şimdi ipimin uzun kalan, yani iğnede kalan kısmını tekrar elimle bu tarafa çekiyorum. Çünkü dediğim gibi sürüterek yapacağız modelimizi. Evet arkadaşlar, yaptığımız en üst halkanın içerisine sinek kanadıyla başlıyoruz. Malum kamera olunca biraz da heyecan oluyor. Yaptığımız şeylerde bile tökezleyebiliyoruz.
Evet, bu şekilde ilk kirpiğimizi yaptık arkadaşlar. Kipriğimizin içine dönüyoruz. Sinek kanadını bilmeyenler için anlatıyorum. Tekrar biraz daha bombeli bir şekilde aynı başladığımız yere geri dönüyoruz. Bu şekilde arkadaşlar ilk sinek kanadımız tamamlandı. Şimdi kırmızı ipimizi oraya bırakıyoruz. Yalnız arkadaşlar videoda da dikkat ederseniz kırmızı ipimi tekrar elimin altına alıyorum. Yani sürüterek götürmek için orada bırakmıyorum. Şimdi diğer ipimle başlıyorum. Yine kipriğimi yapıyorum arkadaşlar. Evet, bu şekilde. Tekrar kipriğimin içine dönüyorum arkadaşlar. Tekrar başladığım yere dönüyorum. Gördüğünüz şekilde arkadaşlar. Tekrar kırmızı ipimi alıyorum. Dediğim gibi diğer ipimi tekrar elimin altına alacağım. Bu şekilde. Böyle hem çok fazla ip parçası olmayacak arkadaşlar. Kopar tekrar başla, kopar tekrar başla. Hem de temiz bir işçilik olacak. Yani temiz işçilik istiyorsanız böyle iki ip sürerek yapın. Daha da güzel oluyor. Bu şekilde arkadaşlar. Üçüncü sinek kanadımızı da yaptık. Şu an tamamen bitirdik arkadaşlar. Ben 5 krem rengi sinek kanadı yaptım. 6 tane kırmızı. Tabii ki bu sizin elinize göre değişir. Aynı sayıda yapmak zorunda değilsiniz.